Kabirde sorulacak dört soru ve cevapları. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Allah'a hamdolsun. Salat ve selam Allah Resulü'nün üzerine olsun. An Hani'in Mevla Usman ibn Affan kal. Kâne Usman ibn Affan izâ vagafa ala kabrin yebki hatta yebulle lihye. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın azatlı kölesi Hani anlatıyor. Osman bin Affan bir kabrin başında durduğunda sakalı ıslanıncaya kadar ağlardım. Fekile lehu tezkurul cennete ven nâre ve lâ tebki ve tebki min hâzâ. Kal inne Rasûlallâhi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Bir defasında ona cenneti ve cehennemi düşünürken ağlamıyorsun da bunun için mi ağlıyorsun denildiğinde şöyle cevap verdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İnnel kabre evvelül menazilil ahire fe in neca minhu fema ba'dehu eyseru minhum ve illem yencu minhu fema ba'dehu eşeddu minhum. Kabir, ahirete giden yoldaki konaklama yerlerinden ilkidir. Kişi ondan sağ salim kurtulursa sonrası daha kolay olur. Eğer kurtulamazsa ondan sonrası daha çetin gelir. Hazreti Osman'ın azatlı kölesi Hani anlatıyor. Osman bin Affan bir kabrin başında durduğunda sakalı ıslanıncaya kadar ağlardı. Bir defasında ona cenneti ve cehennemi düşünürken ağlamıyorsun da bunun için mi ağlıyorsun denildiğinde şöyle cevap verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kabir ahirete giden yoldaki konaklama yerlerinden ilkidir. Kişi ondan sağ salim kurtulursa sonrası daha kolay olur. Eğer kurtulamazsa ondan sonrası daha çetin gelir. Müslüman veya kafir, erkek veya kadın her insan öldükten sonra kabrine konulur. Defnedildikten sonra kabrinde ruhu bedenine hemen iade edilir. İki melek kabrinde kendisine gelip onu oturturlar ve şu dört şeyden onu sorguya çekerler. Birinci soru: Men Rabbuke? Rabbin kimdir? İki melek ona Rabbin kimdir diye sorarlar.
İkinci soru, Ma dinüke? Dinin nedir? İki melek ona dinin nedir diye sorarlar. Üçüncü soru, Ma hâzer raculüllezî bu'ise fîküm? Nebin kimdir? İki melek ona size gönderilen şu adam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kimdir diye sorarlar. Ma hâzer raculüllezî bu'ise fîküm? Dördüncü soru, Ma yudrik? Bu cevabı nereden aldın? İki melek ona sana bunları bildiren nedir diye sorarlar. Mümin kul kabrine konulduğu zaman ruhu bedenine iade edilir. Ardından iki melek yanına gelip onu oturtarak Men Rabbuke, Rabbin kimdir diye sorarlar. Mümin kul Rabbiyallah, Rabbim Allah'tır der. Men Rabbuke, Rabbiyallah. Rabbin kimdir? Rabbim Allah'tır. Onlar ma dinüke, dinin nedir diye sorarlar. Mümin kul diniyel İslam, dinim İslam'dır der. Ma dinuke, diniyel İslam. Dinin nedir? Dinim İslam'dır. Onlar ma hâzer raculüllezî bu'ise fîküm, size gönderilen adam hakkında ne dersin diye sorarlar. Mümin kul huve Resulullah, o Allah'ın elçisidir der. Ma hâzer raculüllezî bu'ise fîküm huve Resulullah. Size gönderilen adam hakkında ne dersin? Huve Resulullah, o Allah'ın elçisidir der. Onlar ma yudrik, sana bunları bildiren nedir derler. Mümin kul qara'tu kitaballahi azze ve celle fe amentu bihi ve saddaktu. Allah'ın kitabını okudum, ona inandım ve onu tasdik ettim der. Men Rabbuke, Rabbin kimdir? Rabbi Allah, Rabbim Allah'tır. Ma dinüke, dinin nedir? Diniyel İslam, dinim İslam'dır. Ma hâzer raculüllezî bu'ise fîkum, size gönderilen adam hakkında ne dersin? Huve Resulullah, o Allah'ın Resulüdür. Ma yudrike, sana bunları bildiren nedir? Qara'tu kitaballahi azze ve celle fe âmentu bihi ve saddaktu. Allah'ın kitabını okudum, ona inandım ve onu tasdik ettim.
Eğer kabir sahibi bu dört soruya doğru cevap verirse Allah Teala sorgu imtihanını geçtiğini bildirir ve kabrinde teslim edilmek üzere onu altı ödülle ödüllendirilmesini emreder. Cennetten ona bir yatak serilir. Cennetten ona bir giysi giydirilir. Kabrinden ona cennete giden bir kapı açılır. Ona cennetin esintisi ve hoş kokusu gelmeye başlar. O kapıdan cennetteki ailesini ve malını görür. Kabrindeyken cennetle müjdelenir. Gözünün görebildiği kadar kabri ona genişletilir. Kabri ona aydınlatılır. Bera bin Azib radıyallahu anh şöyle dedi. Ensardan bir adamın cenazesinin peşinden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte kabre kadar gittik. Henüz daha kabri açılmamıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıbleye doğru oturdu. Biz de onun etrafında oturduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin elinde yere vurduğu bir değnek vardı. Bir göğe bir yere bakmaya başladı. Gözlerini üç defa kaldırıp indirdi. İki ya da üç defa kabir azabından Allah'a sığınınız dedi. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım şüphesiz ki ben kabir azabından sana sığınırım dedi. Ve bu sözlerini üç defa tekrarladı. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Mümin bir kulun dünya ile alakası kesilip ahirete yönelmeye başladı mı, semadan yüzleri güneşi andıran beyaz yüzlü melekler iner. Beraberlerinde cennet kefenlerinden bir kefen ve cennet kokularından bir koku bulunur. Nihayet melekler o kişiden gözün görebildiği kadar uzak bir mesafede otururlar. Sonra ölüm meleği gelir ve o kişinin başının yanında oturup şöyle der: Ey hoş ve mutmain olan nefis! Allah'tan bir mağfirete ve bir hoşnutluğa gitmek üzere çık. Onun canı su kabından damlanın akması gibi akarak çıkar. Ölüm meleği de o canı alır. Nihayet canı çıktı mı sema ile yer arasındaki bütün melekler ona dua ederler. Semanın kapıları ona açılır. Bütün kapılarda bulunan melekler Yüce Allah'a ruhuyla yükselmesi için dua ederler. Ölüm meleği onun canını aldığı zaman melekler bir göz açıp kapatacak bir süre kadar dahi olsa onu asla bırakmazlar. Hemen onu alır ve canını cennet kefenine koyarlar. İşte En'am suresi altmış birinci ayet bunu anlatmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta izâ câe ehadukumul mevtu teveffethu rusuluna ve hum la yuferritun. Nihayet birinize ölüm gelse Elçilerimiz onun ruhunu alırlar, onlar eksik de yapmazlar. Yeryüzünde bulunan en güzel misk kokusundan daha hoş olarak ruhu çıkar. Melekler onun ruhunu alıp yükselirler. Meleklerden bir topluluğun yanından geçtikleri zaman mutlaka melekler bu hoş ve temiz ruh kimindir derler. Onlara bu filan oğlu filandır diyerek dünyada iken ona verilen isimlerin en güzelini söylerler. Nihayet bu ruh ile dünya semasına ulaşırlar. Onun için kapının açılmasını isterler ve kapı açılır. Her bir semadan o semanın mukarreb olan melekleri bir sonraki semaya uğurlarlar. Nihayet onu yedinci semaya ulaştırırlar. Allah Azze ve Celle şöyle buyurur: Kulumun kitabını İlliyyinde yazınız. İlliyyinin ne olduğunu sen nereden bileceksin? O yazılmış bir kitaptır. Mukarreb olanlar onu müşahede ederler. Onun kitabı İlliyyin arasında yazılır. Sonra Allah Azze ve Celle şöyle buyurur: Kulumu tekrar yeryüzüne götürünüz. Çünkü ben onlara şunu vaat ettim. Ben onları oradan yarattım. Onları oraya iade edeceğim. Ve ikinci bir defa daha onları oradan çıkartacağım. Bunun üzerine yere geri döndürülür ve tekrar ruhu onun cesedine geri verilir. O arkadaşlarının onu bırakıp gittikleri vakit ayakkabılarının sesini işitir. Onlar geri dönmekte iken bu sefer ona şiddetle bağırıp çağıran Münker ve Nekir isimli iki melek gelir ve ona şiddetle bağırırlar ve onu oturtarak ona şöyle derler: Men Rabbuke, Rabbin kimdir? O kişi, Rabbiyallah, Rabbim Allah'tır der. Melekler ona, Ma dinuke, dinin nedir diye sorarlar. O kişi, Diniyel İslam, dinim İslam'dır der. Melekler ona, Ma hâzer raculüllezî bu'ise fîküm, size gönderilen bu adam kimdir diye sorarlar. O kişi, Huve Resulullah, o Allah'ın Resulüdür der. Melekler ona, Ma yudrik, amelin nedir diye sorarlar. O kişi, Qara'tu kitaballahi azze ve celle fe âmentu bihi ve saddaktu. Allah'ın kitabını okudum, ona iman ettim ve onu tasdik ettim der. Melekler ona şiddetlice Rabbin kimdir, dinin nedir, Resulullah kimdir diye sorarlar. İşte bu müminin karşı karşıya kalacağı son fitne olacaktır. İşte bu Allah Azze ve Celle'nin Bismillahirrahmanirrahim.
Yusebbitullâhu'llezîne âmenû bil kavli thâbiti fil hayâtid dünya ve fil âhireh. Allah iman edenleri dünya hayatında da ahiret hayatında da sabit bir sözle, tevhid sözüyle sabit tutar. O kişi Rabbim Allah'tır, dinim İslam'dır, Resulüm Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir der. Mümin kulun sorgusu esnasında verdiği bu cevaplar üzerine Allah gökten onun cevaplarını tasdik eder ve kabrinin genişletilmesini, kendisine cennet yataklarından bir yatak hazırlanmasını, cennetten elbiseler giydirilmesini, cennetten kabrine güzel kokular ve ılık rüzgarlar esmesi için kabri ile cennet arasına bir kapı açılmasını emreder. Buna müteakiben kabri yetmiş zira yani otuz beş metre genişletilir ve aydınlatılır. Daha sonra yüzü güzel, elbiseleri güzel ve kokusu hoş bir adam ona gelir ve der ki, seni sevindirecek şeyleri sana müjdeliyorum. Allah'tan bir rıza ve içinde ebedi nimetlerin bulunduğu cennetlerin müjdesini sana getirdim. İşte bu sana vaat olunan günündür. Mümin kişi ona şöyle der: Allah sana da hayırlı müjdeler versin, sen kimsin? Senin yüzün hayırlı şeylerle gelen kimsenin yüzüne benziyor. O kişi de ona, ben senin dünyada işlemiş olduğun salih amelinim der. Allah'a yemin ederim ki ben seni şöyle bildim. Allah'a itaat hususunda çabuk davranan bir kimse idin. Allah'a masiyet hususunda ağırdan alırdın. Bundan dolayı Allah seni hayırla mükafatlandırdı. Sonra ona cennette açılan bir kapı ve cehenneme açılan bir kapı açılır ve denir ki, eğer Allah'a isyan etmiş olsaydın gideceğin yer bura olacaktı. Allah onun yerine sana bunu verdi. O kişi cennette olanları görünce şöyle der: Rabbim kıyametin kopmasını çabuklaştır ki ben aileme ve malıma kavuşayım. O kişiye sen burada kal denilir. O kişi yeniden diriltilene kadar cennetteki makamını seyreder durur. Ruhu ise yeniden bedene döneceği kıyamet gününe kadar cennet ağacına tutunmuş bir kuş olduğu halde temiz ruhların arasında bulunur.
Kafir veya facir bir kişi dünya ile alakası kesilip ahirete yöneldi mi, ona semadan kaba ve güçlü kuvvetli yüzleri siyah melekler semadan iner. Beraberlerinde cehennem ateşinden kaba elbiseler vardır. Nihayet melekler o kişiden gözün görebildiği kadar uzak bir mesafede otururlar. Sonra ölüm meleği gelir ve o kişinin başının yanında oturup şöyle der: Ey murdar nefis! Allah'tan bir gazap ve öfkeye doğru çık. Ölüm meleğinin bu sözü üzerine o kişinin ruhu cesedinde dağılır. Dalları budakları çok, demir çubuğun ıslak yüzünden çekilmesi gibi onun ruhunu çekip alır. Bu hal ile birlikte damarları ve sinirleri paramparça olur. Gök ile yer arasındaki her bir melek ve semadaki bütün melekler ona lanet ederler. Semanın kapıları kapanır. O kişinin ruhu Allah'a çıkmaması için dua etmeyen hiçbir melek kalmaz. Ölüm meleği o ruhu bu bedeni ezmek maksadıyla ve Allah'ın nimetlerinden yararlanmamak amacıyla bedenin üzerine giyilen kıldan dokunmuş elbiselere gir der. Melekler göz açıp kapatacak kadar bir zaman dahi olsa onun elini bırakmazlar. O kişiyi hemen o getirdikleri kaba elbiselere sararlar. O kişiden yeryüzünde görülmüş en kötü kokan leşin kokusu gibi bir koku çıkar. Melekler onu alıp yükselirler. Meleklerden bir topluluğun yanından geçtiklerinde mutlaka melekler bu murdar ruh kimdir derler. Onu götüren melekler de bu filan oğlu filandır diyerek dünya hayatında ona verilen en kötü ismiyle onu anarlar. Nihayet o dünya semasına getirilir, ona kapının açılması istenir ama ona kapı açılmaz. Bera bin Azib radıyallahu anh şöyle dedi. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Araf suresinin kırkıncı ayetini okudu. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kezzebû bi âyâtinâ vestekberû anhâ lâ tufettahu lehum ebvâbus semâi ve lâ yedhulûnel cenne hattâ yelicel cemelu fî semmil hıyât. Ayetlerimizi yalanlayanlar ve o ayetlere uymayı kibirlerine yediremeyenler var ya, onlara göklerin kapıları açılmaz, onlar deve iğne deliğinden geçinceye kadar cennete de giremezler. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle şöyle der: Onun kitabını Siccin'de, yerin en alt tabakasında yazınız. Kulumu tekrar yeryüzüne götürünüz. Çünkü ben onlara şunu vaat etmiştim. Ben onları oradan yarattım. Onları oraya iade edeceğim. Ve ikinci bir defa daha onları oradan çıkartacağım. Bu sefer o kişinin ruhu semadan savrulup atılarak kovulur.
ve cesedine döndürülür. Nihayet gelip cesedine düşer. Bera bin Azib radıyallahu anh şöyle dedi. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hac suresi otuz birinci ayeti okudu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yushrik billahi fekeennemâ kharra mines semâi fetahtafuhu't-tayru ev tehvi bihi'r-rihu fi mekânin sahîq. Kim Allah'a ortak koşarsa o sanki gökyüzünden düşüp kuşların kaptığı yahut rüzgarın kendisini uzak bir yere attığı kimseye benzer. Nihayet o kişinin ruhu cesedine iade edilir. O arkadaşlarının kendisini bırakıp gittikleri vakit ayakkabılarının sesini işitir. Bu haldeyken şiddetle bağırıp çağıran ve azarlayan iki melek gelir ve onu oturturlar. Feyegûlâni lehu men rabbuke. Melekler o kişiye şöyle derler: Rabbin kimdir? Feyegûlu ha ha la edri. O kişi ah ah bilmiyorum der. Kâle feyegûlâni ma dinuke. Melekler ona dinin nedir diye sorarlar. Feyegûlu ha ha la edri. O kişi ah ah bilmiyorum der. Kal feyegûlâni lehu ma hâzâ'r raculüllezî bu'ise fîküm. Melekler ona bu size gönderilen adam hakkında ne dersin ve onun hakkında nasıl şahitlik edersin diye sorarlar. Feyyekûlü ha ha la edri. O kişi kendisine sorulan kişinin kim olduğunu anlayamaz ve hangi adamı soruyorsunuz der. Melekler ona Muhammed diye hatırlatırlar. Bunun üzerine o kişi ah ah bilmiyorum. İnsanlar Muhammed hakkında bir şeyler söylüyorlardı. Ben de onların söylediği gibi söylüyordum der. Bu cevap üzerine melekler de ona hay bilmez olasın ve hiçbir şey söyleyemez olasın derler. Bu cevaba mütakiben Allahu Teala o yalan söylemiştir. Ona cehennem ateşinden bir yatak serilmesini, sıcak ve kavurucu rüzgarın girmesi için cehennemden onun kabrine bir kapı açılmasını emreder. Cehennemin ateşinin sıcağı ve deri gözeneklerinden işleyen sıcak havası da ona ulaşır. Onun cehennemdeki mekanı kendisine gösterilir ve bu senin mekanındır denilir. O kişiye cennetten de bir yer gösterilir.
Ve eğer Allah'a itaat etmiş olsaydın burası senin olacaktı denilir. O kişi kazandığı ve kaybettiği yerleri görünce acısı ve ızdırabı katlanır. Sonra o adamın kabri o kadar daraltılır ki kaburgaları birbirine geçer. İşte bu Allah'ın vaat ettiği sıkıntılı ve sıkıcı hayattır. Bera bin Azib radıyallahu anh şöyle dedi. Buna müteakiben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Taha suresinin yüz yirmi dördüncü ayetini okudu. Nitekim Allah azze ve celle şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ اَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ اَعْمَى. Her kim de benim zikrimden, Kur'an'dan yüz çevirirse mutlaka ona dar bir geçim vardır. Bir de onu kıyamet gününde kör olarak haşrederiz. Sonra o adama yüzü ve elbiseleri çirkin, kötü kokan bir adam gelir ve ona şöyle der: Ben sana hoşuna gitmeyecek şeyleri bildiriyorum. İşte bu sana daha önce vaat olunan günündür der ve onu Allah'ın azabı ile müjdeler. O da şöyle der: Sana da Allah hayır sözü işittirmesin. Sen kimsin? Yüzün kötü şeylerle gelen kimsenin yüzüne benziyor. O adam şu cevabı verir: Ben senin kötü amelinim. Allah'a yemin ederim ki ben seni Allah'a itaatte işi ağırdan alan, Allah'a isyana hızlıca koşan bir kişi olarak biliyorum. Allah sana kötülüğünün karşılığını versin. Sonra ona gözleri görmeyen, kulakları duymayan ve konuşmayan, elinde bir balyoz bulunan bir kişi görünür. Bu balyozu bir dağın üzerine indirecek olsa o dağ toprak olur. Ona bu balyozla öyle bir darbe indirir ki bu darbe ile o kişi kabrinde toprağa döner. Daha sonra Allah Azze ve Celle onu tekrar eski haline getirir ve ona musallat edilen kişi ona bir daha vurunca o öyle bir feryat eder ki doğu ile batı arasındaki insanlarla cinlerden başka her şey o feryadı işitir. Sonra ona cehennem ateşine giden bir kapı açılır ve cehennemden ona yaygılar yayılır. O adam Rabbim kıyamet kopmasın der. Allah onu tekrar diriltinceye kadar o kişi kabrinde azap görmeye devam eder. Allah hepimizi sırat-ı müstakimden ayırmasın. Amel defterimizi güzelliklerle, iyiliklerle, salih amelle doldursun ve bizi cennetine layık kullar eylesin. Cemalini bizlere göstersin. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.